Ha? Bir tanesi gitmiyor. O çocuklarını isteyen anneler, kıymetli annelerimizin desteğine bir tanesi gitmiyor. Ben gideceğim de şimdi ortalık karışacak orası bütün Diyarbakır. Büyük olaylar olur. İçişleri Bakanlığı'nı zora sokmak istemiyorum yani. Samimi söylüyorum, zora sokmak istemiyorum şimdi. Dünya kadar polis, yani koruma verecekler, bilmem ne verecekler. Polislere de yazık. Biz zaten dua ediyoruz o annelerimize. Allah ne kadar daha çocuğu kaçırılan varsa onlara da bu cesaret ihsan edip binlercesinin birleşip o HDP'yi başlarına geçirmelerini nasip eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi. Yetti canımıza, her gün cenaze okuyoruz, şehitlere okuyoruz ya. Bu ne biçim memleket ya? Şu vaziyete bak. Ondan sonra birileri de çıkmış, gitsin hükümetten istesinler çocuklarını diyor. Niye gidiyor HDP'den istiyor? Ulan HDP'nin belediyesi çocuğu oradan ayarlıyor, otobüsünü alıyor, biletini alıyor, telefonunu, trafiğini ayarlıyor, gidiyor Kandil'e gönderiyor. Hükümet mi gönderiyor? Hükümet gel, gel dese çocuğuna kandil verir mi? Bunlar da güya milliyetçi geçinenler. Allah şerlerinden muhafaza eylesin.